Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoilerları göstereceğiz. Ama başlamadan önce arkadaşlar çok üzgünüz. Bu aralar çok video yükleyemedik. Biz çok fazla yüz bin aboneye geçmek istiyoruz. Ve arkadaşlar bugün bu videomuza spoiler videosu çekeceğiz. Ve bize yardımcı olursanız çok seviniriz. Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi pet tatili sezonu güncellememizin ana ekranı var. Burada çok güzel renkli şeyler var. A I de çok mutlu görünüyor yalnız. Evet ve burada gördüğünüz gibi bir tane armor var. Orada bir tane araba kullanan kız var ve yeni hayvanlar, mutlu insanlar var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür olarak bu fotoğrafta gördüğünüz gibi Ariel'in en büyük projesini görebiliyoruz. Ariel'in en büyük projesi olan Mecha, bir tane araç robota binmiş gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya hayvanınızla birlikte binebiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi yanında Ariel var. Onunla konuşalım.
Bilimci arkadaşım mağaradan gelen cevherlerin bir kısmını yeni projemde kullanmama izin verdi. Atölyem artık uzun süredir sahip olduğum bir fikri gerçekleştirmek için kapasiteye sahip. Ama hala önümde çok iş var. Onun kolunu bu ekleme daha iyi uyacak bir şekilde bulmam gerekiyor.
Ve arkadaşlar bu da onun bir spoilerı. Evet arkadaşlar, şimdi burada da gördüğümüz yeni tilki armor'ı. Gördüğünüz gibi bu tilki armor'ında farklı bir e, design var ve kuyruğunu da burada görebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu armor'da arkadaşlar art arda üç kere zıplayabiliyoruz. Mesela eskidenki armor'ımıza iki kere ama bu sefer üç kere zıplayabiliyoruz. Bu parkurlarda çok işe yarar ve onun dahilinde yanında çok güzel garip bir tane yere indiğinizde olan havalı bir poz var. Gördüğünüz gibi fotoğrafta da böyle yere gittiğinde böyle taşlar yeri yıkıyor gibi arkadaşlar. Bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi Gossip Girl de bu armor'ı Crazy Run'ın önünde giymiş. Ve arkadaşlar burasında gördüğünüz gibi iki tane yeni kıyafet ve bir sürü yeni hayvan var. Gördüğünüz gibi altta bir tane huysuz kedi, panda, köpek, kuş ve bir sürü daha kuş ve bir ördek var. Kıyafetlere baktığımızda ise çok güzel bir tane ilkbahar elbisesi görebiliyoruz. Bu elbisede üstünde çiçek desenleri ve güzel bir kıyafet var. Üstünde bir tane ince gömlek, altında bir şort ve bir tane şapka var arkadaşlar. Şimdi en büyük kısma geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu fotoğraftaki bu portala giderek pet şehrine gidebiliyoruz arkadaşlar. Bu şehirde pet parkuru, hayvan figürleri ve milyonlarca başka şey daha var.
Son olarak burada gördüğünüz fotoğraftaki motosiklet. Evet, bu motosiklet çok güzel sarı tatlı bir motosiklet. Ve bu motosiklete arkadaşlar hayvanınızla binebiliyorsunuz. Çok tatlı bir alet ve rengi de çok güzel. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce bir şey demek istiyorum. Son zamanlarda çok izlenmemiz düştü. Bu videoyu izledikten sonra eğer buraya kadar izlemişsiniz lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.